Günaydın herkese. Merhaba arkadaşlar.
Günaydınlar, merhabalar.
Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım iyi ve sağlıklısınızdır. Bizler çok iyiyiz ve muhteşem bir bahçedeyiz. Kiraz bahçesindeyiz. Bugün buraya geldik. Gelmemizin sebebi
Gelmemizin sebebi e, kiraz toplayıp para kazanacağız.
evet.
<laughs> Evet, burada yarım günlük e, birilerine ihtiyaç varmış. Kendi köyümüzdeyiz. Evimizden biraz üst kısımdayız. E, çok yakınız yani. beş dakika falan yürüme mesafesi burası.
Aynen.
Çok büyük bir kiraz bahçesi. E, o yüzden biz de yardıma geldik. Yani yardıma demeyelim aslında. Hani yardım, gerçi yardım da sayılabilir, evet.
Yardım yani.
Hem yardım hem de karşılığını alacağız.
Burada kiraz toplanıyor. E, dalından toplandığı gibi e, birazdan belki gösterebiliriz. Ön tarafta şey var. E, satış bölümü var.
Evet.
Hemen orada satılıyor. Yani ufak bir şey.
Taze taze.
Terazi var. İşte ufak bir kasanın içinde taze taze satılıyor.
Ama kime satılıyor şimdi bunlar diye merak edebilir arkadaşlarımız. Ee, burası artık bizim e, köyümüzün içi çok böyle m, gelip geçilen bir yer oldu. Yukarıda dağda kesim olduğu için işçiler e, çok fazla çadır var, işçiler var, barakalar var. İşçiler gelip geçerken alıyorlar.
Evet, bu yangın olmadan önce, yani bu işçiler burada çalışmadan önce de Gökçukur diye bir yer var yukarıda. Ee, geçtiğimiz videolarda göstermiştik zaten orayı. Kamp alanı gibi bir yer. Oraya hafta sonları çok gelen giden, piknik yapmaya gelen olmuş. Daha önceden de onlarla satılıyormuş. Şu anda tabii orada piknik yapılacak bir yer kalmadı. Ee, şu anda sadece kesimcilere satılıyor.
Evet, aynen. Kirazlar çok güzel. Şöyle e, görüyorsunuz zaten. İnanılmaz güzel, cam gibi parlıyorlar. Gerçekten böyle yani şu burada bu kirazları topla, toplarken yiyip yiyip zehirlenebilirim yani, o <laughs> dereceyim. <laughs> Çok güzel görünüyor çünkü. Şimdi gidelim bakalım.
Evet, komşularımız da onlar zaten işe başlamışlar.
Evet, sesleri geliyor.
Ee, biz de fazla kaytarmayalım canım. Hemen gidelim, yardım edelim.
Hadi bakalım.
Hem merhaba diyelim onlara.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Kirazlara bakar mısınız?
Resmen dallar yerde.
Ya, dallar yerde resmen.
Toprakla birleşmiş dallar.
Evet, burada başladılar çalışmaya.
Kolay gelsin.
Sağ olun, günaydın, hoş geldiniz.
Günaydın, kolay gelsin.
Sağ olun.
Biraz geç kaldık ama geldik yani.
Yani.
Çık ucundan topla bakayım Aydın.
Merdivenler nerede?
Topla mı?
Nasıl toplandı? Toplamaya geldik abi.
<laughs>
<laughs> Çok güzel ağaçlar.
Merdiven daha bak bir tane orada bomboş.
Kolay gelsin abla.
Sağ ol Aydın abi, nasılsın?
İyi abla.
Günaydın, hoş geldiniz.
Günaydın. Ah, Hediye abla.
Günaydın.
Hediye ablam burada.
Sen de mi buradasın? Hiç duymadım seslerden. Orada çekiyordum ağaçları. Kolay gelsin.
Hediye ablam bizim akraba burada olmalı.
Ya doğru.
Evet.
Doğru.
Sen nerede merdivenler?
Şu en üsttekiler toplamak biraz zor olur ya.
Büyük merdivenlerimiz var ya.
Ha.
Diktim diktim. Fasulye diktim.
Biz abi.
Domates, biber diktim.
Tabii.
Ee, börülce diktim. Patlıcan diktim. Bir acı biber, salatalık, kabak falan kaldı.
Üste doğru.
Onları da hemen işte perşembe günü gidersem pazara alırım dedim, fidelerden dikerim.
Şey yapsan çekirdekten koysan çıkardı şimdi.
Yeni aklıma geldi.
Koca, yine dikilir yani çekirdekten.
Dikilir de işte yeni geldi aklıma. Evet. Aslında çekirdek de olabilir.
Topraklar yaşıyor.
Doğru. Başladın mı?
Evet.
Bakayım. Ne kadar topladın?
Ya şimdi başladım bismillah.
İyi hadi.
Aman Aydın abi.
<laughs> Yaprakları koparma, dikkat et.
Kesinlikle. Öğrendim. Videolarını izledim. Derken bu geldi başıma.
Derken ya <laughs> dedi ve kopardı.
Bize bu ağacı verdiler.
Siz ikiniz burada oynayın.
Siz bunu bitirin bugün yeterli dediler.
Yok canım. Şaka yapıyoruz tabii arkadaşlar. Aydın her zamanki gibi bütün espri yeteneği bugün yine üstünde.
Ya işte bunu bitirin yeterli dedi vallahi Bayram abi.
Bunu bitirin yeterli olur mu ya? İşe geldik biz buraya. Bence var ya, biz seninle iki ağaç toplarız. Ama ağaçlar çok büyük.
Sen yukarıları görüyor musun? Şöyle bir göstereyim. Evet. Daha bunun bir de sol tarafı var. İlkay'cığım.
Bir tane yiyeyim ya.
Ya iki tane ye. Şuradakileri görür müsün? Bak bak. Şuraya bakar mısın?
Gelsene onları buradan göster. Gel gel. Kaç tane kaç tane var.
Maşallah.
<laughs> Çok güzel ya.
Evet, işe devam arkadaşlar. Bu kova dolar mı?
O kadar ki. Dolar dolar şimdi şey kamerayı bırakınca ikimiz birden şey yaparız. Ee, ikimiz birden hemen girişiriz. Kovayı böyle aramıza alırız.
Tamam.
Ondan sonra bu ağacı bitir dediler hızlıca.
Bitiriyoruz o zaman.
Evet, hemen üstümüzde çok büyük bir sorumluluk var, bitirmemiz lazım.
Hadi bakalım.
Görüşürüz arkadaşlar. Yalnız bir şey söyleyeyim mi? Güzel oturttur merdiveni. Aydın biraz gaza geldi.
Tamam da bu kova buraya girmiyor. Onların merdiveninde kova burada duruyor.
Onların merdiveni daha büyük bir merdiven ablalarınki.
Ee, olmadı.
Kova büyük geliyordur.
Ee, şey, az önce bir şey öğrendim. Ee, dediler ki kiraz toplarken e, bir ağacın başına e, üç dört kere geliyoruz dediler. Yani hani her gün e, bir ağacın etrafında dönüyoruz dediler. Çünkü e, şu sebeptenmiş. En üstte kırmızılar var, altta çok kırmızı olmayanlar var. Altları genellikle sonra toplanıyormuş galiba. E, hatta en üstten bir tane abla yukarı çıkmıştı. Bana bir tane verdi. Tadına baktım. Üsttekinin tadıyla alttakinin tadı birbirinden o kadar farklı ki. Daha güzel. Çok beğendim. O yüzden önce e, üstlerden başlanıyormuş toplanmaya. Aydın da o yüzden şimdi üstlere çıkmaya çalıştı. Nasıl gidiyor?
Güzel.
Yetişebildiğin kadar üstlere yetiş hayatım.
Ama kovayı tutamıyorum işte.
Hmm. Asacak bir dal da yok değil mi?
Yani bu topladıklarım da ziyan olsun istemiyorum. Hem kovayı böyle dengede tutuyorum.
Olmasın olmasın.
Hem kendimi hem de kiraz toplamaya çalışıyorum.
<laughs>
Şuna bakar mısın yani?
Çok güzel. E ne yapacaksın? Hadi çıksana.
Çıkacağım. Zirveye.
Nereye gidiyorsun?
Sen şu yukarıdaki dalı alacağım.
Nereye gidiyorsun?
Zirveye. <laughs> Nereye gidiyorsun diyor.
<laughs> Nereye gidiyorsun? Eski giy dedim giymedi. Eski giy dedim giymedi.
Ben çamur olacağını...
Şi- Ama dün akşam yağmur yağdı. Çamur olmaz mı?
Yes. Kovayı alabilir miyim?
Kovayı vereyim. Kovamızı da doldurmak üzereyiz. Ah. Sıkıştır oraya iyice.
Şöyle mi?
Evet.
Bunun da formülünü bulduk.
Dedim ben sana sıkıştır diye. Orada çok kırmızılar var.
Bu da Arap. Sem'den acayip korkuyor. Bu kapının önünden geçiyor bizim her gün. Ondan sonra Arap gel. Gel oğlum. Gel bak. Ay kıyamam ya sana.
Kapının önünden nasıl geçiyor biliyor musun?
Bizim kapının önünden <laughs> öyle bir geçişi koşuşu var ki.
Yemin ediyorum araba olsa radara girer yani.
Sen.
Öyle süratli geçiyor.
Ama bak. Ya niye böyle atlıyorsun üstüme sen?
Aydın abi toplayabilmedi mi?
Aman Sem diyorum Arap. Az önce Sem'le oynamıştım da buraya geldim. Galiba Sem'in kokusunu alıyor herhalde. O yüzden o da üstüme atlıyor. Nasıl korkuyorsun ama Sem'den? Kapının önünden bir geçişi var böyle pır diye geçiyor. <laughs> Ödü patlıyor Sem avlayınca.
Evet, kovamız doldu. Şimdi bunu götüreceğiz. Satış alanına bırakıp geleceğiz. Tekrar başlayacağız.
O çok.
Başka kova var mı abi?
Var.
Ver bana.
Çıkarsa öleceğiz.
Ver çıkarayım ben. Ver.
Heh, çıktı.
Bunu al.
Aferin. Güzel toplamışsın. <laughs>
Aferin de aldık. <laughs>
Oraya şey dedi, yolun kenarına gidecek merdivenden. Bunun bir burada var, başka yer yok bunun toplanacak.
Var mı burada? Bunlar kırmızı gibi.
Bunlar bayağı sattık biz. Bunlar da kalmadı oldu.
Bir iki alınacak var. Arılarından tek tek.
Ha, al git bana.
Bu işte zor be.
Vallahi.
Onu çeksen oraya biraz daha.
Çok da kolay değil.
Ya oğla oğlum.
Ceviz olsa daha kolay.
Cevize bakma canım. Ceviz var ya.
Bak şu ablan tepesinin üstündekileri güzel. Şurası güzel, orası çok yüksek alıyor.
Yere silk yerden topla.
Güzel giremiyor.
Ama o zaman da ne oluyor biliyor musun cevizde de?
Çok daha çok.
Sürekli böyle yerden topluyorsun. Sanki böyle şey başında böyle bir zonklama başlıyor.
Hani bu o
Evet.
Geçen yıldan hatırlıyorum.
Maşallah ben ikinci kovayı topladım ben.
Eğildiğin zaman değil mi?
Evet, eğilince.
<laughs> Yapabildim baksana.
Ee, yapmasın ya.
Buralar biraz yüksek de.
Daha bak boş bu.
Bir şey yapamadım. Şunlara bak. Ayakkabılarıma bak. Şunlara bak.
Evet.
Anladık ki lastik pabuç edinmemiz lazım bizim ya. Anladım.
Evet, İlkay da yarım kova doldurmuş geliyor.
Yarım mı? Bu yarım mı? Bak. Dalga geçiyor benimle sabahtan beri. <laughs> Kirazların içine gidiyorsun, buraya gel. Bu taraftan.
Pardon.
Hiç de yarım değil. Ama bir şey söyleyeyim mi arkadaşlar? Yani hani şöyle işte ikili ikili tık kırıyorsun ya da böyle tek hani tık kırıyorsun. Kovayı doldurmak gerçekten evet kolay değilmiş yani, anlamış olduk.
Kolay değilmiş. Hadi gidelim onu da bırakalım.
Aynen, bunu da koyalım da bir beş dakika soluklanalım.
Aynen.
İkimiz de çek.
Ee, kolay gelsin. Tekrarladım. Gel gel yenge.
Evet, satışa, satış alanındayız.
Evet. Bayağı bir kiraz topladık. Şimdi satış alanına geldik.
Bayağı ettiniz mi?
Sloganımız şu Bayram abi. Ne diyeceğiz? Al bu kirazdan kalmaz birazdan.
Ne diyor? Birazdan tabii.
Ne diyeceğiz?
Kilo yirmi beş.
Bir daha söyle.
Al bu kirazdan kalmaz birazdan.
Kalmaz birazdan. Kilo yirmi beş.
Kilo yirmi beş.
Buyurun.
Buyurun.
<laughs>
Gelmedi abi kilo abi.
Evet. Kahvaltıya.
Bak orada şey var. Dalından kiraz yeni birir de yazıktır. Onu da al.
Hafizi gibi var ya.
Kaç torbayı abi?
Hazırlamışlar. Hazırlıyor galiba.
Geldi lan.
Fazla fazla.
Fazla fazla olsun. Dalından. <laughs>
Buyurun İlkay Hanım. Bunu yövmeyeden düşeriz.
Peki. Teşekkür ederim.
Değil mi?
Afiyet olsun.
Diyor. Getir abi getir. Sütle takas olur.
Oo, geliyorlar.
Süt varsa takas ederiz kirazla. <laughs> Canım bunlar çıkmasın. Tepemize çıkmasınlar.
Bence biz varız ya, o yüzden o tarafa yöneldiler.
Maşallah.
Biri gidiyor, biri geliyor. İnekler gidiyor karşıdan.
O koyunlar geliyor.
<laughs> Koyunlar geliyor.
Şu anda <laughs> hepsi birbirine bakıyor bak. İlerlemiyorlar, bakıyorlar.
Evet, şu anda kaldılar öyle. Evet, gelin bakalım. Nasıl kaçıyorlar?
<laughs>
Ya.
Yavruya bakar mısın?
Komik misiniz? Gel. Ya şu miniyi tutsana, sevelim.
Ya tutulur mu canım?
Neden? Belki sevebiliriz. Trafik yoğun bugün. Burada yoğun bayağı.
Ali Kadir abi kolay gelsin.
Yola. Onu satayım. Daha gezmeye gidiyorum sıcağına. Oraya gelin. Bayram çabuk bitir. Bak yağmur bitiriyorum.
Bunlar da olmak üzere olanlar. Daha böyle biraz pembe pembe. Bunlar daha olmamış.
Bizim topladıklarımız şey diyorlar, erkenci kiraz diyorlar.
Ha, erkenci. O yüzden mi hemen olmuş?
Tabii. Bunlar daha sonra oluşacak. Yani bunlar da herhalde bir hafta falan kızarırlar.
Olur olur, kızarır. Daha böyle pembe pembe.
Evet arkadaşlar, böyle saçlar toplandı, ceketler çıkarıldı. Bayağı bir terledik.
Sıcak oldu.
Sen çıkarmadın ama ya. Bir de uzun kollu var. Ama sıcak artık, öğlen sıcağı bastırdı. İşimizi bitirdik. E zaten öğlene, evet öğlene kadardı çalışma.
Öğlene kadar çalıştık.
Kirazları topladık.
Şimdi şimdi evimize gidiyoruz. Biraz istirahat edeceğiz. Evimizde de bize biraz işler var. Onları halledelim. Ee, şeyi alacağız mı biberi?
Acı biberleri mi?
Fideleri. Aynen.
Alalım, soralım Ayten ablaya.
Akşam üzeri de onları dikelim. Aynen.
Soralım Ayten ablaya, varsa acı biberler hani evdeyse e, onların fidelerini alalım. Onların fidelerini ekelim. Bir de arkadaşlar kireç işimiz var. E, sobaları falan çıkarmamız gerekiyor. E, bakalım bugün yapabilir miyiz, yapamaz mıyız? E, yetişebilir miyiz, nasıl olur? Artık hangi işe geçeriz buradan sonra bilmiyorum. Şu an saat iki gibi, değil mi? iki.
Biri geçti ya. İkiye geliyor.
Aynen, biri geçti. Zaten sabah çok erken gitmiştik. sekiz buçuk dokuz arası gitmiştik bahçeye. Şimdi eve doğru gidiyoruz. Yavaş yavaş. Burası gölge diye burada durmak istedik. İşimiz bitti sayılır. Acı biberler varsa alalım onları.
Akşam üzeri dikeriz ama bunları. Şimdi bu sıcakta dikemeyiz.
Akşam üzeri dikelim. E, kireç yapalım o zaman. Evet. Mahallemize geldik. Yukarıdan eve. E, giderken
Sabah giderken evet canımız çekmişti.
bu erikleri gördük. Canımız çekti ama çok erken. Biz bir şey yemeden gittik. Yemedik. Şu anda e, aç karnına erik, erik yemek istemiyoruz. E, o yüzden birkaç tane koparacağız. E, evde yiyeceğiz. Şimdi koparayım bir iki tane erik. Ayten ablanın eriklerinden. Yakalandık. Yakalandık. Vallahi yakalandık. Eriğin sahibine yakalandık. İki üç tane erik alalım.
Cemil abi bizim bekliyordun orada ya. Erik'te.
Hayır, sesini duydum, bundan çıktım.
He.
İlkay yıkı doğru.
Tamam, yok şimdi yemem ya. Karnımız aç. Kahvaltı yapacağız daha.
Biliyordum da işte şurada asma giderken eli vermem geldi de.
Tamam olsun ya.
Rüzgarla gitmiş olabilir.
Yıkarız. Aynen, rüzgar gitmiş olabilir.
Al, al biraz daha alabilirsin bir kay.
Ay bir tane daha çıktı sahip.
Bütün sahipleri çıktı bunun ya.
Ayten abla çıktı. Ya bir erik alalım dedik, hepsi çıktı.
Üç, üç tane erik alalım dedik. Bütün köye yakalandık.
Bütün köye yakalandık.
Hayırlı işler olur.
<laughs>
Sağ ol Ayten abla.
Afiyet olsun.
Çok güzel görünüyor ya bunlar.
Gelin buyurun.
Gelmeyeceğiz. Karnımız aç, kahvaltı yapacağız.
Ha, kahvaltı yapalım daha.
Evet, kiraz toplamaya gittik biz.
Ee, başlamışam toplamaya.
Ha?
Başlamışam toparlamaya.
Ha, başlamışlar ya şey.
Tamam yeterli canım.
Ne onun adı?
İlkay gibi duysun bakayım.
Yeterli.
Yeter mi?
İlkay, İlkay de.
Evet. Aha burada kim var bak. Burada kim var?
İlkay'cığım.
İlkay Deniz.
Demiyor şu an. Elinde onun maması var.
Oyuncağı var.
İlkay de, İlkay de. İlk.
Nerede İlkay?
Hani İlkay?
<laughs> El sallıyorum ona, buradan gülüyor bana. Çok seviyorum Ece Su'yu ya. Evet, erikleri erikleri topladık.
Lan benim tişörtüne falan çıkma.
Çok güzel eriklerimiz.
Maşallah.
Gidelim şimdi işlerimizi halledelim, kahvaltı yapalım. Çay demleyelim.
Aynen.
Öğlen oldu.
Olsun biz kahvaltı yapalım.
Hala açız.
<laughs>
Evet, bu arada arkadaşlar beş bin olmamıza çok az kaldı. Son yüz kişi. Ee, bizi desteklerseniz bizi desteklerseniz çok seviniriz. Ee, çok az kişi kaldı. Ee, biz çok sevinçliyiz ve mutluyuz beş bin kişi olmaya. İlk e, bu maceraya başladığımızda bin kişi nasıl oluruz ya, bin kişi nasıl toplanır, yok ya falan diye düşünürken ailemiz büyüdü.
Abartmayalım, hayal kurmayalım diyorduk değil mi? <laughs>
Evet, hayal kurmayalım, abartmayalım diyorduk. Ailemiz büyüdü, kocaman oldu.
Sizin sayenizde.
Hepinizi çok seviyoruz. Şimdi gidiyoruz eve, görüşürüz. Ne yapıyorsun?
Ya nasıl yakalandık? Artık bahçeye daldım.
Artık yani o kadar şey olduk ki aşağı indik Ayten abla. <laughs> Yukarıdan alacağımızı aldık, dedik iki üç tane buradan alalım. Tamam ya, iki üç tane kopar, fazla koparma.
Hem İlkay alsın.
Yeter, çok yemiyoruz biz.
Olsun. Al al.
Niye yemiyoruz ya?
İstediğin kadar alabilirsin.
Nasıl yemiyoruz?
Ayıp olmasın ya, nezaketen öyle söylüyorum çok yemiyoruz diye. <laughs> Traktörün lastiğine de çıkmış. Çocukluğum mu geldi aklına? Eskiden cebimize doldururduk böyle.
Aynen.
Bahçelerde bulduğumuz erikleri falan.
Bir de yaşlılarımız veresi gelmez dedikleri.
Gelmez.
Sak, saklanırdık biz.
Ama aslında neden biliyor musun Ayten abla? Zamanı gelmeden biz saldırıyorduk da insanlar ondan yapıyordu küçücükken.
Evet. Küçücükken alıp yiyorduk ya onun için. Ama bir de kendinde olmuyor ya, dışarıda olduğu için o senin gözüne daha içeri geliyor.
Tamam.
Tabii canım, tatlı geliyor. Onu oradan almak falan nasıl eğle- eğlenceli.
Bu kadar yeterli.
Ay, nereye oturdum?
Bu kadar yeterli.
Yeter yeter.
Bunlar kırmızı mı oluyor sonra?
Hayır, aynı erik.
Yeşil erik.
Aynı erik.
Sonra bir daha geliriz oraya.
Gelirsiniz gelirsiniz.
Evet, acı biberleri almaya geldik.
Evet.
Acı biberlerimizi alacağız. Bunlar Arnavut biberi değil mi Ayten abla?
Evet, bunlar şey, şurası değil de şurası Arnavut biberi.
Tamam.
O ayrı farklı biber.
Aynen, birkaç tane versene sen onlardan bize ya.
Al, istediğin gibi alabilirsin. Geç.
Ben alabilir miyim? Kökünden çıkaracağım değil mi?
Tamam gel. Evet evet. Bak.
Dur, şurada bir şey yok, şuraya bakayım.
Yok yok, boş, boş, boşluk orası. Bu neye kurudu?
Ay ne güzel büyümüşler. Sen diktin mi?
Ben diktim diktim. Benim artık bitti.
Arnavut biberi ha.
Hı. Ayten abla biz şey diktik biraz da şey börülce falan şey biraz kaldı ya.
Ne diktiniz?
Var mı yer? Sen diksen onlardan.
Börülce mi?
Börülce
Börülce diken tarlaya bir şey çıkmadı bizim börülce.
Ayten abla domatesler olmadı mı?
diktik onları.
Olmaz Aydın daha biraz baksana. Şimdi şu anda çiçekteler.
Bamya kaldı çok.
Bak bir tane orada döktü.
Suya biraz ıslatmıştım.
O kızarmaya döndü.
Yeter bu kadar.
Al al ihtiyacın kadar alabilirsin.
Yeter, çok yerimiz yok bizim.
Bak şu öbür tarafa kadar farklıdır. Onlardan var birkaç tane.
Onlar da acı mı?
Yok onun acı değil. Bunlar tatlı.
Tatlı biber.
Tatlıya gerek yok. Acı biber alalım ya.
Ya niye gerek yok? Ben tatlı yiyorum.
Gerek varmış, tamam.
Kendini düşünüyorsun habire.
Haberimiz oldu şimdi. Seranın içi
Şu an yandım.
Evet.
muhteşem güzel ve dehşet sıcak.
Bak bunlar salatalık.
Bunlar da var mı döken?
Var var. Olmaz mı? Bak İlkay'ın arkasında.
Var var.
Bak.
Oo, bir tane salatalık alabilir miyiz?
Buyurun tabii ki.
Canım.
İlkay, İlkay alabilirsin.
Hani nerede?
Şurada şurada bak.
İşte bak al kahvaltıda yersiniz.
Bir tane hemen, bir tane. Ha, onu kopar, tamam.
Al al bir tane alırım canım.
Tam bir tane.
Aşağıda verdik.
Hayır hayır, yeter bir tane bize.
İlkay.
Kahvaltıda yiyeceğiz. Ayten abla verme ya.
Biz zaten erikten yana şansımızı çok kullandık, salatalığa yeter diye.
Tamam.
Abla istemiyoruz.
Bak. Ne kadar verdi?
Hey Allah'ım, yarım kilo salatalık.
<laughs> Yarım kilo salatalık. Erik, acı biber, tatlı biber, salatalık, kiraz, kısa günün kârı. Biz gidiyoruz artık.
Evet.
Marulu verebilir miyim?
Bugün karlı.
Ha?
He?
Marul alabilir misin? Ne?
Marul var ya.
Marul var var. Marulumuz var.
Sen maydanoz götürdün mü ne gün? Ha.
Almadım ki.
Sen ben aldırmadın mı?
Almadım. Ama maydanozsuz yaptım. Ben yemiyorum ya zaten. Çok önemli olmuyor benim için.
Al.
Yani tabii. O yemediği için önemli olmuyor.
Aydın yemese de olur.
E, Aydın yemezse sana nasıl bakacak tabii ki.
Evet. Buradan çıkalım.
Aydın yiyecek ki sana bakacak.
Seramızdan çıkalım. Evet. Oh.
Serine bak serine.
İçerisi berbat.
Oo, çok sıcaktı ya. Nasıl değil mi? İki dakikada ter aktı buradan.
Gidelim hayatım.
Patateslerini göstersene Ayten ablanın. Ne kadar güzel olmuşlar. Kocaman hepsi. Bak.
Evet, Ayten abla yine durmadı. Yine bir şeyler yaptı. Buyurun. Maydanoz.
Maydanozlarımız.
Evet. Allah razı olsun abla.
Afiyet olsun ne demek.
İlkay sevmiyor ama ben bayılıyorum maydanoza.
Ne demek kahvaltıda şimdi çok güzel yiyebilirsiniz.
İlkay, Ayten ablacığım var mı isteğin?
Tamam. Yok sağlığınız. Teşekkür.
Görüşürüz, kendine iyi bak.
Görüşürüz. Size iyi bakın kendinize. Allah'a emanet olun.
Sağ ol ablam. Amin.
Vallahi dinlendik.
Bay bay.
Yedik içtik, soluklandık. Ayten abladan aldığımız acı Arnavut biberlerini dikeceğiz şimdi. Bunlar da bayağı uzamış. Şöyle şuraya.
Bunları kurutuyoruz. Ve kızartmasını yapıyoruz. Süzme yoğurdun üzerine. Atom mu oluyor canım bu?
Evet. Güzel oluyor çok. Bunun kurutması. Burada öğrendik biz de ya. Böyle cips yapıyorlar kurutunca. Yağda kızartıyorlar. Çok güzel cips oluyor.
Ben çok sevdim yani tadını. Hani akşam yemeklerinde her sofrada olsa yerim.
Yersin, evet, güzel oluyor.
Pul biberi yedim mi midem böyle şey oluyor. Ee, nasıl diyeyim, yanıyor, yanıyor gibi oluyor.
Ya ama şimdi
Bu biberi yedim mi hiçbir şey olmuyor.
bir de hazır pul biberlerde ne var ne yok bilmiyoruz ki. Burada herkes kendi pul biberini falan kendi yapıyor. O yüzden güzel oluyor.
Evet, hızlı bir şekilde İlkay bitiriyor. Ben de biraz yardım edeyim. Hemen geliyorum canım.
Tamam. Evet, diktik burayı da. Biberlerimizi şöyle. Bunların hepsi Aydın'ın sevdiği gibi bol acı. Çok acı. Aa, vallahi burası da güzel oldu. İyi ya. Bayağı bitti.
Bahçemiz şekillendi.
Evet evet. Bayağı iyi oldu. Birçok işimizi yaptık sayılır. Biberlerimizi de ektik. Ee, yevmiyeli işimize de gittik. Kiraz topladık.
Paramızı kazandık.
Paramızı kazandık. Erik aşırdık.
Operasyonu vardı ufak. <laughs> Erken yakalandık.
<laughs> Evet, yakalandık. Salatalığımızı aldık. Maydanozumuzu aldık. Acı biber fidemizi aldık.
Onları ektik.
Onları ektik. Bayağı bir iş yaptık biz bugün ya. Değil mi? Bayağı.
Daha bugün bizim için bitmedi. Ee, hala devam edecek. Ee, soğanlar ve patatesler çapalanacak. Otlar yolunacak.
Evet, çok iş var.
Ee, marullar sökülecek. Yani sökebileceğimizi sökeceğiz. Böyle kenarlara ekeceğiz onları ayrı ayrı. Tohumdan ekmiştik biz. Onlar şimdi sık sık bitmeye başladılar. Sağ olsun e, söylediğiniz yorumlarda da bizi uyardınız. O marulların oradan sökülüp ayrı ayrı ekilmesini.
Çok sık olmuş çünkü. Ben birazını aldım. Başka yerlere ektim. Şimdi kalanları var. Onları da yapacağız. Ama şu ot ve çapa işi patateslerde yetişir mi? Bugün yetiştirebilir miyiz bilmiyoruz. Gerçekten yorulduk biz.
Ya başlayalım, kalırsa yarın yine hallederiz.
Evet, aynen. Bugün e, videoyu sonlandıralım. Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz.
Evet arkadaşlar, yorum ve desteklerinizi bizden esirgemiyorsunuz. Sağ olun. Allah razı olsun. E, yine yorumlarınızı bekliyoruz. E, yanlış yaptığımız bir şeyler varsa yine bizi uyarın. Saygı ve selamlar. Kendinize iyi bakın. Sağlıkla kalın.
Başka bir videoda tekrar görüşürüz. Hoşça kalın arkadaşlar.